Merhaba sevgili dayicomics takipçileri. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hem Temmuz hem de Ağustos ayında hangi çizgi romanlar çıkmış onlara bakacağız. Şimdi diyeceksiniz niye iki ayı bir olarak inceliyorum? Çünkü Temmuz ayında fazla bir çizgi roman çıkmamış arkadaşlar. Yani tek ay yapsam sizin için hiç doyurucu bir video olmazdı. O yüzden iki ayı birleştirdim. Ve şimdi geldik Temmuz ayında hangi çizgi romanlar çıkmış? Arka Bahçe'den Doctor Strange'in dördüncü albümü çıkmış arkadaşlar. Biliyorsunuz Arka Bahçe kolay kolay çizgi roman basmaz. İşte böyle arada bir şeyler basıp bizi sevindiriyor. Arkasından Yapı Kredi basmış arkadaşlar. Ne basmış? All Star Superman'i basmış. Yalnız All Star Superman'de de artık iyice belli oluyor. Yani Yapı Kredi başka çizgi romanlarındaki kaliteyi maalesef D C çizgi romanlarında iyice yerlere düşürmüş durumda. Ama zaten ülkemizde fazla D C çizgi romanı basılmadığı için artık olan ne varsa iyi kötü demeden alıyoruz. Keşke, keşke baskı kalitelerini ilk bastıkları zamandaki gibi arttırsalar. Ve geldik meşhur çizgi romana. Yabancı yayınları Kalp Çarpıntısı ikiyi basmış arkadaşlar. Biliyorsunuz bu Kalp Çarpıntısı bir anda L G B T işlerinden dolayı ülkenin gündemine oturmuştu. Toplatılsın mı, şöyle mi yapılsın, poşetle mi satılsın falan filan derken bir şekilde bütün hepsi basıldı ve şu anda da piyasada neredeyse bitmek üzere diye biliyorum çıkan kitapları. Yani demem o ki yahu yine neyi yasaklamak istemişler diye merak ediyorsanız hemen kitapları toplayın. Ve geldik Temmuz ayında İthaki ne basmış? Boris Vian'ın ünlü romanından uyarlanan Mezarlarınıza Tüküreceğim isimli çizgi romanı basmış arkadaşlar. Ve geldik Fümetticilerin bir numaralı yayın evlerinden olan Lal Kitap'a. Lal Kitap bu ay Dylan Dog yetmiş üç, Martin Misterye iki yüz üç, Zagor iki yüz yirmi dokuz, Zagor Klasik Maceralar yüz on dokuz ve mister No Yeni Maceralar on dördü basmış. Ve şimdi geldik X-Men basmamasıyla bizi üzen yayın evi Marmara Kitap'a. Marmara bu ay üç kitap basmış, ikisi manga, bir tanesi de bağımsız çizgi roman arkadaşlar. beş yaprak altıyı basmış, Kigami'nin de altıncı cildini çıkartmış ve bir de yanında Dev Avcısı'nı basmış arkadaşlar. Bu hem normal formatta hem de hardcover formatında yayınlanan bir eser. Artık koleksiyonunuza hangisini yakıştırıyorsanız onu alırsınız. Ve geldik Temmuz ayının son çizgi romanına. Çizgi Düşler'den Scarlet Witch'in ikinci cildi çıkmış ve böylelikle artık tek cilt kaldı. Tek cildi de çıkarttıkları vakit seriyi tamamlamış olacaklar. Buradan çizgi düşlere sesleniyorum. Lütfen şu üçüncü cildi çıkartın artık. Yani diğer bastığınız Marvel'ların çoğunu tamamladınız. Şu anda Scarlet Witch ve X-Force eksik durumda. Bir de galiba Immortal Iron Fist'te bir iki basılması daha gereken cilt var. Tam bilmiyorum. Artık bir zahmet onları da basın. Biz de rahat rahat serilerimizi alıp okuyalım.
Ve böylelikle Temmuz'un sonuna geldik ve hız kesmeden Ağustos ayına başlıyoruz. Ağustos'ta bizi ilk Yapı Kredi karşılıyor. Uzun zamandır beklenen Blacksad'in birinci cildini çıkardı arkadaşlar. Yalnız burada şöyle bir fark var. Eskiden iki tane cildi birleştirip tek cilt ve hardcover olarak basıyordu Yapı Kredi. Şu anda yine aynı boyutta fakat tek cilt olarak basıyor ve karton kapaklı basıyor arkadaşlar. Fark bu. Zaten diğerleri çok önceden bittiği için artık almanız mümkün değil. Aşırı derecede yüksek fiyatlara satılıyor sahaflarda. Bildiğim kadarıyla hala bazı yerlerde bu cilt bulunuyor. Kaçırmayın derim çünkü Yapı Kredi'nin sitesinde bitmiş durumda. Ve ardından geldik komik şeyler. üç tane manga basmış arkadaşlar. Bunlar B-Tom, Gangsta üç ve Key on bir iki. Manga severler kaçırmasın. Ve mangalardan bir fümettiye uzanıyoruz. Mythos kitap Julia yetmiş altıyı basmış arkadaşlar. Evet, Julia severler bu çizgi romanı kaçırmasın. Ve Temmuz ayında çizgi roman basmayarak bizi üzen Prestige, Ağustos ayında bu hatasını telafi etmiş. Çünkü Rome üç, Snake Eyes Cobra Ajanı, Die bir, Star Trek on yedi, Star Trek on sekiz, Yargıç Red on yedi ve Yargıç Red on sekizi basmış. Bu son söylediğim arkadaşlar fasikül olanlar, diğer söylediklerim ise cilt olarak basılanlar. Özellikle nostalji sevenlere G I Joe, Snake Eyes ve Rome üçü tavsiye ederim. F R P'lere aşina olan arkadaşlar için de daha güzel bir tercih olacaktır. Ve geldik şimdi J B C'ye. Uzun süredir beklediğimiz eserin ilk seti çıktı arkadaşlar. Yani Kıyamet Saati. J B C Kıyamet Saati'nin birinci fasikülü, ikinci fasikülü, üçüncü fasikülü, dördüncü fasikülü, beşinci fasikülü ve altıncı fasikülünü basmış. Ayrıca bunlar iki tane kutuda da piyasaya sürüldü. O kutular şu anda bitti ve hayvani fiyatlara satılıyor. Yani öyle böyle değil. Yani çok pahalı dediğimiz eserler bile bunların fiyatının yanına yaklaşamıyor. Mavi kutu ve sarı kutu. İkisini bir almak isterseniz bayağı yani böyle bir maaş falan bırakmanız lazım. Öyle bir paralara satılıyor. Umarım iki bin yirmi ikide de kalan altı fasikülü daha görürüz. Böylelikle kıyamet saati tamamlanır. Ve geldik bağımsızcıların kalelerinden Flanör yayınlarına. Flanör yayınları Milo Manara'nın meşhur eserlerinden Caravaggio'yu basmış arkadaşlar. Ayrıca bunu hardcover olarak basmış. Hem de iki çeşit. Hem normal bir hardcover var hem de yanlış hatırlamıyorsam iki yüz tane mi iki yüz beş tane mi ne falan böyle özel basılan bir hardcover var. Artık bütçeniz hangisine yetiyorsa onu alın derim. Desen Yayınları da Keiji Nakazawa'nın meşhur mangalarından olan Yalın Ayak Gen'in dokuzuncu cildini çıkarmış. Arkadaşlar yavaş yavaş ama istikrarlı bir şekilde Yalın Ayak Gen'i çıkartmaya devam ediyorlar. Buradan kendilerini tebrik ediyorum. Ve geldik yine Lal Kitap'a ve Fümettilere. Lal Kitap Ağustos ayında mister No Klasik Maceralar elli ikiyi, Dylan Dog yetmiş dördü, Zagor iki yüz otuzu ve Zagor Darkwood Novels biri çıkartmış arkadaşlar. Böylelikle bu ayda fümetticileri sevindirmiş. Ve geldik ülkemizin mangacısı gerekli şeylere. Bu ayda yine bol bol manga basmışlar ama bir tane de çizgi roman basıp bizim de gönlümüzü almayı bilmişler.
Gerekli şeyler Ağustos ayında Eşsiz Beşizler ikiyi basmış, Kara Kahya on üçü basmış, yedi Ölümcül Günah on sekizi basmış, Aji'nin on beşinci cildini basmış, Old Boy yedi sekizi çıkartmış, Tokyo Ghoul R on beşi çıkartmış, yetmemiş bir de üstüne Thanos Zero Sanctuary çıkartmış arkadaşlar. Manga severler dediğim eserleri, çizgi roman severler ise Thanos'un çıkan çizgi romanını kaçırmasın. Evet, yabancı yayınları Ağustos ayında da hemen Kalp Çarpıntısı'nın üçüncü cildini çıkarmış ve bunu da basarak Kalp Çarpıntısı'nı bitirmiş arkadaşlar. üç cildin hepsini de basmış. Bunları hemen alın. Aldınız aldınız, almadınız bir daha bulamazsınız. Çünkü maalesef bu kitaplar muzur neşriyat ilan edilmiş durumda. O yüzden de bir daha baskı yapacağını zannetmiyorum. Çizgi düşler bu ay bombalamış arkadaşlar. Maşallah çıkarmadığı çizgi roman yok. Öncelikle Star Wars Direniş Çağı'nı çıkarmış arkadaşlar. Yani bu kimsenin beğenmediği yedi sekiz dokuzun çizgi romanları bunlar. Sırasıyla Kaptan Phasma, Finn, General Hux, Kylo Ren, Poe Dameron, Rey, Rostico, Yüce Lider Snoke ve Direniş Çağı özel fasikülünü çıkartmış. Star Wars sevenler bunları kaçırmasın. Hatta bu da yetmemiş, üstüne bir de Darth Vader'ın üçüncü cildini çıkartmış. Star Wars sevenler bunların hiçbir tanesini kaçırmasın derim. Çizgi düşlere bunlar da yetmemiş. Captain Marvel'ın hayatını basmış. Hem hardcover formatında hem normal formatta arkadaşlar. Üstüne bir de Eternals'ı basmış. Bu da aynı şekilde hem karton kapak hem de hardcover versiyonları çizgi roman mağazalarında bulunuyor. Artık bütçeniz hangisine yetiyorsa kaçırmayın derim. Peki hem Marvel'cıları hem de Star Wars'çıları memnun eden çizgi düşler mangacıları es geçmiş mi? Tabii ki geçmemiş. Sessizliğin Sesi dördü basmış arkadaşlar. Manga severler bunu kaçırmasın derim. Bildiğim kadarıyla epey popüler bir seri. Hani ondan sonra biter miter vallahi sahaflarda aramak zorunda kalırsınız. Ve artık geldik Ağustos ayının son çizgi romanına. Bağımsız basan önemli yayın evlerinden olan Kara Karga bu ay Yine Gel isimli bir çizgi roman basmış. Bağımsızcılar kaçırmasın. Ve evet sevgili Dayı Comics takipçileri, bir videonun daha sonuna geldik. Her videosunun da olduğu gibi yine sizden bir şeyler isteyeceğim. Bunlar da videoyu beğenmeyi, alta yorum yazmayı, abone değilseniz abone olmayı ve çevrenizdeki çizgi roman sever arkadaşlara kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.